Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle MAC'in çok güzel bir çantasını inceleyeceğiz. Hem de kargo açılımı yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer diğer videodaki gibi önceden açmadım. Çünkü geldiği gibi bir video çekimi yapmak istedim sizlere. Aslında fiyatı çok uygun. Bu arada almak isteyenler olursa 322 lira bir fiyatı var. İndirimlerle 249 liraya geldi bana. Kesinlikle reklam değildir. Ürün inceleme videosudur. Altını çizerek <laughs> söylüyorum bu arada. Hemen kargo açılımına geçelim isterseniz. Daha önce videolarıma bakmışsanız görmüşsünüzdür. MAC'in başka bir modelini almıştım ve çok memnun kaldım. Tekrar takipteydim zaten bu modeli de aslında. Bu model ben diğer modeli aldığımda bir tık daha pahalıydı. Şimdi gördüm ki daha uygun. O yüzden sipariş vermek istedim. Hem de sizlere bir video çekerim diye düşündüm. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi Amazon'un her zamanki koruma kalitesi kargoyu. Yani ufak bir şey bile gönderse Amazon her zaman yani kendini gösteriyor. Hemen şöyle atalım bunu. Evet, bu arada kedim de kadraja girdi. O da herhalde videoya dahil olmak istedi. Lilacığım şöyle kenara çekilirsen canım. Şimdi hemen şeyden çıkartalım. Evet, bu da dokusuyla gene güzel bir çanta. Şöyle bakıyorum. Gene kolları aynı şekilde. Buraların şeyleri de aynı. Sünger kalınlıkları da aynı. Yalnız diğer modelde seyahat yani bavul takma şeyi vardı, aparatı vardı. Bavula takma aparatı vardı burada. Bu modelde yok arkadaşlar. Yine 15.6 inçlik bir notebook laptop çantası. Hemen şöyle ön şeyini açalım, gözünü. Burada bir ve iki tane göz bizi karşılıyor. Yine tekrardan iki tane kalem gözümüz var. Şöyle iç genişliği bayağı bir derin. Kapatalım burayı. Yine MAC kalitesinden ödün vermemiş. Fermuarı da suya dayanıklı fermuar. Bu arada kumaşı da suya dayanıklı arkadaşlar. Hemen burada gizli bir gözümüz var. Şöyle açalım. Buraya da gayet, burası ön kısmı korunaklı değil ama yine güzel. Yani buraya daha böyle hani korunaksız olan eşyalarınızı koyarsınız. Defter falan gibi şeylerinizi koyabilirsiniz. Bu arada suluk koyma yeri yok. Yani termos koyma filesi yok. USB portu var. Port girişi. Hemen içini açalım arkadaşlar.
Şöyle gene geçen de olmuş olduğu gibi laptop koyma yeri. Bu bir tık daha arkadaşlar, nasıl söyleyeyim, diğeri bir tık daha böyle şeydi. Süngeri daha kalın gibiydi. Bunun iç süngeri bir tık daha ince ama iş görür yani. Bunda hemfikiriz, iş görür. Hemen şöyle karşı tarafını da göstereyim size. Burada da iki tane ayrıyetten cebi var. Burada da USB kablosu ayrıyetten çantanın içinde gönderilmiş. Yani powerbank'inizi içine bırakıp dışarıda cep telefonunuzu, tabletinizi şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Yani diğer çanta daha, daha bana hitap ediyor aslında. Bunun kumaşı da güzel ama diğer çantam daha da kaliteliydi. Bu da kaliteli, bu da güzel. Bunun da şöyle altına bir bakayım. Alt süngeri var, yan süngerleri var. Gene tekrardan dikiş kalitesine bir bakalım. Dikiş kalitesi de çok iyi. Hemen 15 inçlik laptopumu deneyelim. Nasıl duracak? Yani arkadaşlar şöyle. Bunda diğerkine nazaran, yani diğerinde 5 santimdi burasının hav yüksekliği. Bunda o kadar yok arkadaşlar. Bunu alırken göz önünde bulundurmanızı istiyorum sizden. Ama yanları gene korunaklı. Açıkçası süngerle korunaklı bir çanta. Yani bu fiyata sizi üzmez. Yani bir 1000 liralık, 1500 liralık çanta kadar işlevi var arkadaşlar. Hemen boyutunu sizlerle ölçelim. Firmanın bize söylediği gibi 46-47 santim bir boyu var. Soldan sağa 32 santim yine firmanın söylemiş olduğu boyut. Yan kalınlığı da hemen ölçelim arkadaşlar. Yani 11 santim diyor. 11 santime yakın bir yan kalınlığı var. Tabii içine koymuş olduğunuz ürünlerle ya da eşyalarınızla ne kadar olduğunu kendiniz daha rahat görebilirsiniz. Yani kısacası arkadaşlar, almak isterseniz bu fiyata sizi üzmez. Ama diğer model daha güzel açıkçası. Daha doygun, yani şöyle söyleyeyim, daha insanı böyle sevindiriyor diyebilirim yani. Ama bu model de sizi üzmez. Gizli fermuar, gizli yeri var. Bir gözü. Burada ikinci, yalnız buranın süngeri var arkadaşlar. Buraya tablet, telefon, istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz.
Yani su geçirmez. Zaten kumaşının kalitesi de çok güzel. Yani demiş olduğum gibi bu fiyata sizi üzmez. O yüzden alabilirsiniz arkadaşlar. Ha tamam, ben hani böyle çok çok daha yüksek bir şey istiyorum derseniz tabii pahalı şeyler alabilirsiniz ama bence fiyat performans ürünü. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.